aSpor. Lazio Galatasaray maçı öncesi Fatih Terim hayalini yineledi. Kim istemez? Temsilcimiz Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde grup aşamasının son maçında Lazio'ya konuk olacak. Lazio Galatasaray maçı öncesinde Sarı Kırmızılıların teknik direktörü Fatih Terim, UEFA'ya demeç verdi. Deneyimli çalıştırıcı, UEFA Kupası'nı kazanmayı kim istemez, dedi. İşte o açıklamalar, Galatasaray haberleri GS Spor haberi. UEFA Avrupa Ligi E grubu 6. ve son hafta maçında Galatasaray, Lazio deplasmanına konuk olacak. Grupta çıktığı 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik alan sarı kırmızılı takım 11 puanla namağlup lider konumda bulunuyor. Lazio ise 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet alarak 8 puanla ikinci sırada yer alıyor. İtalyan temsilcisi maçtan galibiyetle ayrılırsa grubu birinci sırada tamamlayacak. Her türlü beraberlik ve Galatasaray'ın galip gelmesi halinde ise Cimbom zirvedeki yerini koruyacak. Lazio Galatasaray maçı öncesinde teknik direktör Fatih Terim, UEFA'ya demeç verdi. İşte deneyimli çalıştırıcının o sözleri. UEFA Kupası'nı kazanmayı kim istemez? Bir daha, bir daha. Herkes kazanmak ister. Kaybetmeyi çok kolay karşılayamayan bir hocayım. UEFA Kupası'nı kazanmayı tabii ki isterim ama gerçeklerden de hiçbir zaman sapmam. Olabilecek şeyleri söylerim. Son 16'ya kalmamız halinde sonraki turlara nasıl ilerleniyor konusundaki tecrübemizin biraz avantaj olacağını düşünüyorum. Hayal edeceksiniz ki olmasını için uğraşacaksınız. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.